yirminci yüzyıl semasında tulu eden bir yıldızdı o. Sıddık-ı Ekber meşrebinde büyük bir veliydi o. Aziz Şehit Esat Erbili elinde büyümüş nadide bir güldü o. Sükûtu ihtiyar etmiş bir hatib-i alişandı o. Toprak olup gül yetiştirenlerdendi o. Resulullah'ın ak sevdalılarındandı o. Ashab-ı kiramın müştaklarındandı o. Halk içinde hak ile beraber olma sırrına erenlerdendi o. Cennetül Baki'de metfun olma bahtiyarlığına ermişlerdendi o. Kutbul Aşıkîn, Sahib-i Zaman, Hazreti Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh.
bin sekiz yüz doksan iki yılında Adana'da dünyaya geldi. Babası, tarihte Ramazanoğulları diye bilinen aileden Mücteba Bey, annesi ise Ümmü Gülsüm Hanım'dır. İlk, orta ve lise tahsilini Adana'da tamamlayan Sami Efendi, yüksek tahsil için İstanbul'a geldi. Darülfünun Hukuk Mektebi'ne girdi. Hukuk fakültesini birincilikle bitirdikten sonra askerlik hizmetini zabit vekili yani yedek subay olarak yine İstanbul'da yaptı. Temel öğrenimini devrin ulema ve müderrislerinden tamamlayan Sami Efendi için sıra manevi ilimlere ve batın imarına gelmişti. Onun fıtratı tasavvuf yoluna çok uygundu. Devrin meşhur Nakşi tekkesi Gümüşhaneli dergahına bir süre devam ettikten sonra arkadaşı eski Beşiktaş müftüsü Fuad Efendi'nin babası Rüştü Efendi'nin vesilesiyle Kelami Dergahı Şeyhi ve Meclis-i Meşayih Reisi Erbilli Esad Efendi'ye intisap etti. Bir müddet mürşidinin yanında kaldı ve daha sonra irşad faaliyetlerinde bulunmak üzere memleketi Adana'ya gitti. Mahmud Sami Efendi Hazretleri tekkelerin kapatılmasından sonra memleketi Adana'da bir yandan Cami-i Kebir'de vaaz ve hususi sohbetleriyle irşad hizmetini yürütürken, bir yandan da kereste ticarethanesinin muhasebesini tutuyordu. O, babasından ve ailesinden kendisine intikal eden büyük serveti almamış ve hiçbir kimse kendi kazancından daha hayırlı bir yiyecek asla yememiştir hadis-i şerifi gereğince kendi el emeğiyle geçinmeyi tercih etmiştir. Hac yolunun açıldığı bin dokuz yüz kırk altı yılında ilk defa hacca gitti.
bin dokuz yüz elli bir yılında İstanbul'a geldi. İki yıl kadar İstanbul'da kaldıktan sonra bin dokuz yüz elli üç yılında hac mevsiminde önce hacca, dönüşte de arkadaşı Konyalı Saraç Mehmet Efendi ile Şam'a geldi ve oraya yerleşti. Daha sonra ailesi damadı ile birlikte yanına gitti. Ancak bu Şam hicreti dokuz ay kadar sürdü. Dokuz ay sonra tekrar İstanbul'a geldi. İstanbul'a bu gelişlerinde önce Bayezid Laleli'ye, sonra da Erenköy'üne yerleşti. Şam'dan İstanbul'a bu gelişlerinde zevceleri Valide Hanım'a, İstanbul'a tekrar geldik. Gönlümüz Medine'de atıyor. Ahir ömrümüzde oraya hicret etmeyi arzu ederiz buyurmuşlar. İstanbul'da bulunduğu yıllarda da Adana'da olduğu gibi bir yandan Erenköy Zihni Paşa Camii'ndeki vaazları ve hususi sohbetleriyle irşat hizmetini yürütürken, diğer yandan da Tahtakale'de bir ticarethanenin muhasebesinde çalışmaktaydı. Onun bu vaaz, irşat ve sohbetlerinden cemiyetin her sınıfından fakir, zengin, okumuş okumamış, esnaf, işçi, memur, tüccar ve fabrikatör binlerce insan istifade ederek feyz almış, istikamet bulmuş ve böylece etrafında yepyeni bir nesil teşekkül etmiştir. İhvanını manevi himaye kanatları altında toplayarak onları cemiyetin her türlü kötü cereyanından korumaya çalışmıştır. Ömrünün son yıllarında şöhretinin artması ve dışarıda kendisine iltifatın dikkat çekici seviyeye ulaşması sebebiyle inzivaya çekildi. İhvanıyla zaman zaman dergahında ve Ramazan'da hatimle kılınan teravih namazlarında görüşüyordu. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Medine'ye hicret etti. Çünkü onun son arzusu Peygamber şehrinde Hakk'a varmaktı. Nitekim bin dokuz yüz elli yedi senesinde yakınları kendilerine Eyüp Sultan'da kabir yeri almayı teklif ettiklerinde, herkesi arzusuna bıraksalar biz Cennetül Baki'yi arzu ederiz buyurmuşlardır. Cenab-ı Hak sevdiği kulunun arzusunu kabul buyurdu. Nitekim İstanbul'da bulunduğu yıllarda müptela oldukları amansız hastalık orada da yakasını bırakmadı. Fakat en acılı, ağrılı zamanlarında bile o hiçbir şikayette bulunmamış, yüzünden tebessümü eksik olmamıştır. on iki Şubat bin dokuz yüz seksen dört Pazar günü saat dört otuzda vefat etti ve Cennetül Baki'ye defnolundu.
Ahirete irtihallerinin yıl dönümünde bir kez daha hasret ve vuslat özlemiyle yad ettiğimiz Sami Sultanımız öylesine büyük bir zat ki ne kadar anlatmaya çalışsak da söylediklerimiz, bilemediğimiz ve söyleyemediklerimizin yanında denizde damla misali kalıyor. Burası tam da sözün bittiği yer. Manevi himayeleri halen devam eden Sami Efendimizin günümüze kadar gelebilen nadir ses kayıtlarından birini müstefit olmamız duası ile huzurlarınıza sunuyoruz. Cenab-ı Hak dünyada himmetlerinden, ahirette şefaatlerinden mahrum bırakmasın.
Estağfirullah. La tecidu kavmen yu'minûne billahi vel yevmil âhiri yuvaddûne men hâddallâhe ve resûlehu ve lev kânû âbâehum ev ebnâehum ev ihvânehum ev aşiretehum. İlâhir. <clears throat> Maalesef. Cenab-ı Allah'a ve ahirete inanan hiçbir kavmin Allah ve Resulüne muhalefet eden kimselerle dost olduğunu görmezsin. Velev ki onlar onların babaları yahut oğulları, kardeşleri ve yakın akrabalarından olsunlar. İşte bu ayet-i kerime dini bir rabıtanın feyzinden mahrum olan akrabalıkları nasıl kökünden yıkmış oluyor, görülüyor. Estağfirullah. El-ahillâ ve yevmîdin ba'duhum li ba'dın aduvvun illa müttakîn. Meali şerif. Kıyamet günü takva sahiplerinden başka bütün dostlar birbirine düşmandırlar. Büyüklerden bazıları şöyle buyurmuşlar. Hayırlı arkadaş insana öz nefsinden daha hayırlıdır. Hayırlı arkadaş insanın öz nefsinden daha hayırlıdır. Çünkü insanın nefsi daima kötülük emrettiği halde iyi arkadaş daima hayra vesile olur ve daima arkadaşına faydalı olmaya çalışır. Allah rızası için kardeş olmak bizzat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından vaz-ı teşhis edilmiş bir sünnet-i seniyyedir. İslam tarihinde bu kardeşlik iki defa vuku bulmuştur. Birincisi hicretten evvel Mekke-i Mükerreme'de muhacirler arasında. İkincisi de hicretten sonra Medine-i Münevvere'de muhacirlerle ansar arasında vuku bulmuştur. Muhacirler ansarın, ansar da muhacirlerin malına varis oluyorlardı. Bilahare bu miras hükmü Bedir gazesinden sonra ayet ile neshedilmiştir. Hadis-i şerifte buyuruluyor. Kûnû ibadallahi ihvana.
Yani Allah'ın kardeş kullarından olunuz. Diğer hadis-i şerifte Müslüman Müslümanın kardeşidir. Binaenaleyh ona zulüm etmediği gibi onu başkalarının zulmü tecavüzüne bırakmaz. Diğer hadis-i şerifte Müslüman Müslümanın kardeşidir. Binaenaleyh ona zulüm etmediği gibi onun bütün felaketlerine, acı ıstıraplarını iştirak eder. Onu yalnız bırakmaz, hiçbir vesile ondan yardım alakasını kesmez. Buhari'den hadis-i şerif malı. Cenab-ı Hak kendi gölgesinden başka bir gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde yedi sınıf halkı gölgesi ile gölgelendirecektir. Bu yedi sınıftan biri de iki kimse birbiriyle dünyadayken sırf Allah için sevişmiş ve bu minval üzere yaşayıp ve bu hal üzere ölmüş olan kimselerdir. Kin, nefret beslemeyin. Bilakis her birlikte, hep birlikte bilakis Allah'ın kardeş kullarından olunuz buyurmuştur. Diğer hadis-i şerifte. Kıyamet gününde bana en ziyade yakın olan ahlak hasenesi ziyade olandır. Ayet-i kerimede akrabalık bizzat Cenab-ı Rabbül Alemin'in ismi celiliyle birlikte zikredilmiştir. Bundan anlaşılıyor ki dini ve dünyevi yakınlığın hukukuna riayet edilmesi lüzumu dinimizin esaslı hüküm ve emirlerindendir. Bu halde her Müslümana düşen vazife maddi ve manevi bütün kardeşlik ve akrabalık bağlarına son derece riayet edilmesi lazımdır. Çünkü herkes bir ana ve babadan yani Adem ve Havva'dan doğmuş kardeşlerdir. Bilhassa Müslümanlar bir rabıta ile olan iman yerine bağlanmış bulunan akrabalardır ki cihanda hiçbir rabıta bununla ölçülemez iman rabıtasıyla. Nitekim kutsi bir hadis-i şerifte buyuruluyor. Malı. Ey akrabalık, sen Rahman'ım, sen Rahim'sin. Kendi ismimden, kendi ismimden birini senin ismin için ayırdım. İzin celalı vasfı için senin hukukuna riayet edenlere rahmet ve mağfiret eylerim. Senden alakalarını kesenlere ben de lütuf ve inayetimi kesmiş olurum demek. Hadis-i şerifte buyuruyor. Yeryüzündeki insanlara merhamet etmeyen kimseye gökyüzündekiler merhamet etmez. Ceza. Merhamet edenlere Rahman olan Allah Teala rahmet eder. Ey müminler, yeryüzündekilere rahmet, yeryüzündekilere merhamet ediniz ki göktekiler de size merhamet etsin buyurmuştur. Bir hadis-i şerifte men la yerham la yurham. Merhamet etmeyen kimseye merhamet olmaz buyurmuştur.